Veya çok varlıklı bir durum içerisindesiniz. Rızkınız yağmur gibi yağıyor. Nereye el atsanız bereket görüyorsunuz. Hangi kapıya gitseniz hayır görüyorsunuz. İlgi, iltifat görüyorsunuz. Bilin ki eğer siz kendinizi her şey böyle olacakmış gibi düşünerek bu ana mahkum ederseniz bu sizi kendinizden koparır. Değerlerinizden koparır, ilkelerinizden koparır. Hayatı bütünüyle böyle konfor alanında yaşayacağınızı varsaymanız, zannetmeniz başka insanların halinden anlamanızı engeller ve bu sizi müstekbirliğe götürür, bu sizi bencilliğe götürür, bu sizi azgınlığa, taşkınlığa götürür. O zaman temel ilke şu olmalıdır. Hayatı biz hangi düzlemde yaşıyor olursak olalım, bilelim ki biz o hayatı yaşadığımız düzlem üzerinde imtihanını vermekteyiz. Ve hangi düzlem üzerinde yaşıyorsak yaşayalım, biz hayatın nesnesi olamayız, öznesiyiz. Kendimizi o ana, o duruma, o mahalle mahkum edemeyiz. Özgürlüğümüzü ortadan kaldırıp kendimizi mahkum edemeyiz. Ve hayatı nasıl yaşıyorsak yaşayalım, bilelim ki bize ayrılmış olan bir zaman dilimi var ve bilelim ki bize tahsis edilmiş bir mekan var. Bize ayrılmış zaman dilimi kendiliğinden bir değer ifade etmez. Biz yapıp ettiklerimizle o bize ayrılmış olan zaman kutusunu ya da zaman çekmecesini ya anlamlı hale getireceğiz, edip eylediklerimizle, ya da o bize ayrılmış olan zaman kabını yapıp ettiklerimizle kirleteceğiz. Bize tahsis edilmiş olan mekanın kendiliğinden bir değeri yoktur. İnsandır orayı değerli kılacak olan. İşte içinde bulunduğumuz ecdadımızın bu görkemli, muhteşem mabedi bize miras bırakarak giden ecdadımızın bıraktığı bu miras Fatih Camii, eğer içinde müminlerin toplanıp burada anlamlı bir eylem ortaya koymuşluğu olmasa bu taşın, toprağın, halının, lambanın kendiliğinden nasıl bir değeri olabilir? Burayı anlamlandıran şereful mekan bil mekin, mekanlar şerefini orada yaşayan insanlardan alır ve orada yaşayan insanların yapıp ettikleri, edip eyledikleriyle orası değer kazanır. İşte bilelim ki bize tahsis edilmiş olan bu mekanları da ayağımızı bastığımız, iz bıraktığımız, sesimizin yankılandığı, kokumuzun bulaştığı, resmimizin dolaştığı mekanları bizim bakışımız, duruşumuz, niyetimiz, duygularımız, davranışlarımız anlamlı hale getirecektir.